Babatorik.
Herkese merhabalar. NBA'de playofflar öncesinde bir değerlendirmede bulunuyoruz ve bunlardan birisinde de Chicago Bulls'u değerlendireceğiz. Chicago Bulls aslında uzun süredir Derrick Rose'dan yoksun mücadele veriyor. Ama bu sezon Derrick Rose yerine mükemmel bir yıldız adayı daha buldular. Joakim Noah. Özellikle tabii Kevin Durant ya da LeBron James'in olmadığını varsaysak belki de MVP'nin en güçlü adayı olacaktı Noah. Tabii Chicago Bulls'a baktığımızda Noah dışında Hinrich gibi sezonun uzun bir süresinde de Cleveland'a takas olmadan da Luol Deng gibi iyi oyuncuları da vardı. Ama Derrick Rose'un sakatlığı onları çok etkilediler. Ona rağmen playoff'lara kadar gelmeyi başardılar ve playoff'lara da 4. sıradan giriyorlar gibi gözüküyor. Chicago Bulls için belki playoff'lardaki en büyük dezavantaj şu olacak. Noah dışında başka bir B planları, hatta C planları, E planları, D planları hepsi Noah olarak gözüküyor. Onun üstüne kurulu bir oyun olacak. Ve pota altında Noah'ı durdurabilen her takım Chicago Bulls'u da durdurmuş olacak. Ama ben eğer bu şekilde biterse sıralama Nets'le karşılaşacak düşünüyorum ve Nets'le karşılaşmaları durumunda da Nets'i daha rahat eleyeceklerdir. Yaşlı bir kadroya sahip olan Brooklyn karşısında Chicago'nun avantajlı olduğunu düşünüyorum ama Chicago daha sonra ilerleyemeyecektir. Ben konferans yarı finalinde eleneceğini düşünüyorum Chicago'nun.